Bu bayraktan, tevhid bayrağından neden bu kadar rahatsız oluyorlar? Çünkü bu tevhid bayrağı bir ırkı veya milleti değil, tüm bir İslam ümmetini temsil ediyor. Onlar da Müslümanların birleşmesini istemiyorlar. Çünkü siyasetleri bölüp parçalamak ve kolay yönetmektir. Müminlerin birleşmeleri ise onların işine gelmiyor. Neden rahatsızlar? Çünkü bu tevhid bayrağı diğer bayraklar gibi değil. Tarihi ve ideoloji olarak çok daha büyük bir önemi var. Bu bayrak bir dini temsil ediyor. İslam dinini. Neden rahatsızlar? Çünkü bu tevhid bayrağı İslam medeniyetini ifade ediyor. Onların çürümüş, batıya bel bağlamış ve ahlaksızlığı ilke edinmiş medeniyetlerini reddediyor bu bayrak. Bundan dolayı rahatsızlar. Neden rahatsızlar? Çünkü bu tevhid bayrağı sadece Allah ve Resulünün hükmünün geçtiğini ifade ediyor. Biliyorlar ki bu bayrak hakim olduğunda hegemonyaları bitecek, artık söz söyleyemeyecek, zulmedemeyecek ve istedikleri gibi yönetemeyecekler. Bu bayrak hakim olduğunda hüküm sadece ve sadece Allah'ın olacak. Bundan dolayı rahatsızlar. Ancak göğe kaldırılmış her tevhid bayrağı bizlere bir umut ışığıdır. Şeriatın geleceğine inancımıza bir kıvılcımdır. Bu yolda mücadele edenlere bir azıktır.